Herkese merhaba. Benim adım Bahadır çocuklar. Söyleyin bakalım, siz hiç hayatınızda geyik gördünüz mü? Görmediniz mi? Ben çok uzun zaman önce bir tanesiyle karşılaşmıştım. Başından neler geçmiş biliyor musunuz? Durun anlatayım size. Var varanın, sür sürenin, baykuşu çoktur viranenin, destursuz bağa girenin hali duman demişler. Ah ne duman ne duman. İşte tam o zaman yaşım üç müymüş, beş miymiş, yıldızların ay ile saklambaç oynadığı, güneşin şarkılar söyleyerek herkesi uyandırdığı, ağaçların el ele tutuşup salındığı günlerde başı var sonu yok bir ormanda ihtişamlı, kıvrım kıvrım uzayan boynuzları, güçlü vücudu ve dal gibi incecik bacakları olan bir geyik yaşarmış. Ama ne geyik! Görenler hayran kalırmış. Boynuzları çok uzaklardan fark edilirmiş. O da boynuzlarını çok sever ve her gün ormandaki gölün yanına gider, hayran hayran sudaki yansımalarını izlermiş. Ona göre en mühim özelliği boynuzlarının güzelliğiymiş. Yine bir gün gölün kenarında suyunu içip boynuzlarını seyredalmış. Aman Allah'ım, ne kadar güzel, görkemli boynuzlarım var böyle demiş. Sanki bir kral tacı derken gözü incecik bacaklarına takılmış. Ah demiş, şu incecik bacaklar benim ihtişamlı görünüşüme hiç yakışmıyor. Şöyle daha kalın ve gösterişli bacaklarım olsaydı aslana bile kafa tutar, başımdaki tacımla bütün ormanın efendisi ben olurdum diye söylenmiş. Uzun süre hep bu düşünceler takılmış aklına. Hüzünlenmiş durmuş. Günün birinde yine göl kenarında bacaklarına hayıflanırken bir takım sesler duymuş.
Başını kaldırdığı anda kendisine doğru koşmakta olan üç av köpeği görmüş. Olduğu yerden can havliyle fırlamış. Koşmaya başlamış. Koşmuş, koşmuş, koşmuş. O koştukça köpekler de koşuyormuş. O hızlandıkça köpekler de hızlanıyormuş. Ormanın derinliklerine doğru koşarken geyiğin önüne bir nehir çıkmış. Nehir öyle güçlü akıyormuş ki içinden geçmesi mümkün değilmiş. Gerilmiş ve çevik bacaklarının üzerinden yaylanarak nehrin karşısına hop diye atlayıvermiş. Arkasından gelen köpekler nehrin önünde durmuşlar. Üç köpekten biri nehri geçememiş. Ama diğer iki köpeğin de güçlü bacakları varmış. Onlar da geyik gibi nehri atlayıp karşıya geçmişler. Geyik önde, köpekler arkada koşturmaca devam etmiş. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Bu kez yol geyiği bir uçurumun kenarına getirmiş. Eyvah demiş geyik. Şimdi mahvoldum işte. Derken aşağıda bir kaya görmüş. Gözünü kapatıp kayalığa doğru fırlamış. Bacakları o kadar esnekmiş ki inerken canı hiç yanmıyormuş. Bir ara kafasını kaldırıp şöyle köpeklere bir bakmış. Köpeklerden biri uçurumun kenarında öylece kala kalmış. Ama diğeri hiç vazgeçmeyeceğe benziyormuş. O da kayalığı atlayıp geyiğin izini sürmeye devam etmekteymiş. Geyik epey yorulmuş ama durması mümkün değilmiş ki. Bu kez karşısına yabani çalılarla dolu bir toprak yol çıkmış. Hemen atıvermiş kendisini bu yola. İlerledikçe çalılar daha da sıklaşmaya başlamış. Değil koşmak, yürümek bile imkansızmış. Geyik yere yatıp sürünmeye başlamış. Sürüne sürüne ilerlerken boynuzları çalılardan birine fena halde takılmış. Çıkarmaya çalıştıkça da iyice dolanmış. Geyik kendisini ileriye doğru itiyor ama bir türlü ilerleyemiyormuş. Aman Allah'ım! Övünüp durduğum boynuzlarımın başıma açtığı işe bak diye söylenmiş. Oysa beğenmediğim bacaklarım sayesinde buraya kadar kaçabildim.
Geyik pişman bir şekilde çalıdan kurtulmaya uğraşırken gökyüzü büyük bir gürültüyle gürlemiş. Geyik gözlerini kapatmış ve dua etmeye başlamış. Önce bir rüzgar çıkmış, her yer toz toprak içinde kalmış. Hemen ardından da bardaktan boşanırcasına bir yağmur yağmış. Ne geyiğin izi kalmış ortada ne de kokusu. Ee, böyle olunca da köpek iz sürememiş ve geyiği kaybetmiş. Geyik köpeğin peşini bıraktığını anlayınca rahat bir nefes almış. Ah! Bir süre sonra yağmur dinmiş. Geyik uğraşa uğraşa boynuzlarını çalılardan kurtarmış. Evinin yolunu tutmuş. Gökyüzünde o güne kadar hiç görmediği kadar güzel bir güneş şarkılar söylüyor. Ağaçlar el ele tutuşmuş, baş başa verip sohbet ediyorlarmış. Bu masal burada bitmiş. Gökten yine üç elma düşmüş. Biri masalı anlatanın, biri dinleyenlerin, biri de kendisini bütün özellikleriyle seven ve sahip olduklarının kıymetini bilen herkesin başına. Hmm, acaba av köpeklerine ne olmuş? Hay Allah, çok merak ettim şimdi. En iyisi siz güzel güzel uyuyun, ben gidip bir sorup soruşturayım. İyi uykular.